Değerli Ekotürk izleyenleri, Dış Ticaret Dünyası'ndan merhabalar diyoruz. Bugün stüdyomuzda çok değerli bir hanımefendiyi ağırlıyoruz. Ee, Profesör Doktor Fadime Üney Yüksektepe, Kültür Üniversitesi Rektörü. Hocam hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Aslında geç kalmış bir program değil mi hocam? Ne dersiniz?
Öyle diyelim. <laughs>
Hocamın programına birazcık e, uymak zorunda kalınca böyle oluyor.
E tabii.
Sizin de tabii, sizin de böyle.
Okul sezonuna da uyduk.
Evet.
Okul sezonuna uyduk.
E, hocam müsaadenizle ben e, bir reel sektör tarafından bakarak konuya akademi reel sektör işbirliğine vurgu yapmak istiyorum ve buna e, dair merak ettiklerim var. Şüphesiz ki e, hem akademi hem de reel sektör işbirliği tartışmasız ihtiyaç. Yani hem e, akademinin gelişmesi hem de reel sektörün nitelikli personele ulaşabilmesi için. Bu anlamda sizce reel sektör ve akademi gerçekten omuz omuza, yan yana birbirine sıkı sıkıya destek olabiliyor mu? Nasıl görüyorsunuz bu konuyu?
Erdem Bey, çok teşekkürler öncelikle davetiniz için. Biz de üniversite olarak bu konuya çok kafa yoruyoruz. Çok önem verdiğimiz bir konu. Bu sadece üniversitelerin mezunlarını iyi yetiştirmesi anlamında değil, toplumumuzun ve ekonomimizin de gelişmesi anlamında bu işbirliği çok önemli. Ben değerlendirdiğimde kendi üniversite yıllarıma göre şu anki üniversite iş dünyası işbirliğini daha iyi görüyorum. Ama tabii ki daha e, alınacak çok yol var. E, bu anlamda da üniversite olarak bizler birçok çalışmalar yürütüyoruz. E, biz de İstanbul Kültür Üniversitesi olarak iki bin yirmi dört iki bin yirmi yedi stratejik planımızda bu başlığa çok önem verdik. E, bununla ilgili hedefler belirledik, performans göstergeleri belirledik ve bunu e, bütün üniversitedeki bölüm programlarımıza yayma yönünde e, hedeflerle daha sürdürülebilir kılmayı hedefliyoruz. Bunlar biliyorsunuz ilk akla gelenler teknik geziler, seminerler, kolaylıkla yapılabilen. Bazı bölüm programlarımızda bunların eksik olduğunu gördük. Bu hedeflerle onların da değmesini istiyoruz bu anlamda. Bunun dışında dış paydaş toplantıları çok önemli. Biliyorsunuz biz müfredatlarımız var, ders planlarımız, derslerimiz. Bunlar artık teknoloji çok hızlı ilerliyor, İş dünyası çok hızlı ilerliyor.
Doğru.
Bu bağlamda bunların hepsinin belirli düzende güncelleniyor olması gerekiyor. Biz de yaptığımız düzenli dış paydaş toplantılarıyla e, ilgili alanda mezun olan öğrencilerimizden iş dünyası neler bekliyor? Yeni nasıl trendler var? Bunları nasıl yeni seçmeli ders olarak veya bir ders içeriğinde güncellemeyle ekleyebiliriz? Bütün bunları hep beraber değerlendirmeye çalışıyoruz.
Marka dersler güzel örnekler oluyor. Birçok üniversitede de var. Biz de yürütüyoruz üniversitemizde. E, mezunlarla ilişkiler çok önemli rol oynuyor iş dünyasıyla ilişkileri yürütmekte. E, gönüllü, zorunlu stajlarda e, öğrencilerimize kolaylık sağlıyoruz. Bu bağlamda da sektöre değebiliyorlar. Bitirme projelerini özellikle iş dünyasıyla birlikte yapmalarını hedefliyoruz. E, bu bağlamda farklı farklı birçok e, eğitim alanında temasımız var. E, ama e, daha tabii ki ilerleyecek noktalar var. Tabii eğitim dışında da üniversitelerin biliyorsunuz toplumsal katkı ve araştırma geliştirme rolü de çok önemli. Teknoloji Transfer Ofisi üzerinden e, üniversitemizin e, öğretim üyeleri e, şirketlerle onların Ar Ge projelerinde destek oluyor. E, beraber TÜBİTAK projelerine başvuruyorlar. Birlikte yeni ürün, yeni hizmet geliştirmeye çalışıyorlar. Bu bağlamda da e, ilişkilerimizi sürdürüyoruz. E, Tabii özetle, hani bu soruyu özetlemek gerekirse ben bir endüstri mühendisi profesörüyüm ve endüstri mühendisleri hep sürekli iyileştirme ve optimizasyonla çok alın, anılırlar. Ben de e, optimizasyon dersini senelerdir veriyorum. Bu bağlamda e, şu anki çabalar gayet güzel, gelişmeler var. E, ama sürekli iyileştirme mutlaka her alanda gerekli. Bu alanda da daha kat edeceğimiz daha çok yol var. Hep beraber e, iş dünyasındaki liderlerle, üniversitenin liderleriyle hep beraber daha çok şeyler yapmamız gerekiyor görüşündeyim.
Hocam çok özet derlediniz, topladınız aslında. Ben de vakıf üniversitelerinin bu yöndeki çabalarını biraz da rekabetten de geliyor sanırım. Vakıf üniversitelerin birbirinin arasındaki rekabetten kaynaklı öğrencilere gerçekten çok güzel imkanlar sunulduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hocam.
İzin olursa evet, ben bir hocama dönmek istiyorum. Şimdi tabii hocamla bizim kesiştiğimiz bir sürü konu var aslında. Bunlardan bir tanesi, ben de İstanbul Kültür Üniversitesi'nde sözleşmeli de olsa bir öğretim görevliliği yürütüyorum uzun yıllardan beri. Ee, sizden eski miyimdir acaba İstanbul Kültür Üniversitesi'nde?
iki bin dokuzda başladım hocam.
<laughs> Evet, ben daha eskiyim galiba hocam.
Sizin nasıl? Aa, öyle mi?
<laughs> Ya da aynı zamanda.
Ne güzel, ne güzel.
Yok, işin esprisi bir yana, tabii ben de çok gururla o anlamda bunu her yerde anıyorum. Tabii hem bir yandan da tabii gümrük müşavirliği şirketimiz olarak da marka ders programımız var. Onu yürütüyoruz beraber. Bir de e, beraber e, özellikle rektör ve iş insanları platformunda da beraber yer alıyoruz yönetiminde. E, birçok rektörün ve iş insanının olduğu arkadaşlarımızı, dostlarımızı da buradan selamlamış olalım. Şimdi e, bu üniversite iş yaşamı, üniversitelerle iş yaşamı e, birlikteliği ve kaynaşması konusu hep gündemimizde. Siz de bu konuda üniversite olarak e, yaptıklarınızı daha da detaylı mutlaka dinleyeceğiz ama ben öncelikle o detaylara girmeden önce aslında o noktanın yeterli olup olmadığını merak ediyorum. Yani gelişmesi gereken alanları var mı? İş dünyasıyla Üniversitelerin işbirliği konusunda mutlaka daha iyi hedeflemek zorundayız. Neden yeterince iyi değiliz ya da böyle bir algı var? Mutlaka gelişmesi gereken alanlar var. Nedir o gelişmesi gereken alanlar hocam? Hazır sizi bulmuşken.
Tabii çok teşekkürler Hakan Hocam. Sizin de öz, e, iş dünyasını temsil eden öğrencilerimize verdiğiniz dersler çok önemli. Onlar da çok önemli etki, e, e, izlenim oluyor, çok büyük tecrübe kazanıyorlar.
Tamam.
Ama tabii gelişmesi gereken alanlarımız var. Belki bunların başında e, bir böyle popüler konulara odaklanma değil de asıl sektörün ihtiyacı ne? O sektörün ihtiyacına yönelik farklı işbirlikleri yapmak çok önemli. Ee, yayından önce de konuştuğumuz gibi hepimiz hem iş dünyası e, çalışanları hem üniversiteler yoğun bir tempo içinde. E, bu yoğun koşturma içinde bu ilişkiyi sürdürülebilir kılmak çok önemli ve zor e, baktığımızda.
Doğru.
E, sürdürülebilirlik anlamında biraz önce de benim bahsettiğim gibi stratejik plana biz hedef koyarak bütün herkesin bunu benimsemesini, bölümlerimizin, programlarımızın, hocalarımızın e, sağlıyor, sağlamak hedefiyle bu plana koyduk. Benzer şekilde şirketlerimiz de üniversiteyle işbirliklerini yıllık planlarında e, teknik geziler, seminerler olarak koyuyorlar ama belki birlikte akademik çalışma yapmak, Ar Ge projeleri yapmak, daha farklı yeni fikirler neler yapılırız? Bunların üstünde de onlar da bunu gündemine almalı ve sürdürülebilir kılmalı. Çünkü sizler de biliyorsunuz iş hayatında e, pozisyonlar değişebiliyor, departmanlar değişebiliyor, farklı firmalara geçişler olabiliyor. E, bir kişiyle başladığınız çalışma yarıda kalabiliyor, sürdürülebilirlik sıkıntı olabiliyor.
Doğru.
Bu bağlamda sürdürülebilirliğe biraz kafa yormamız gerekiyor. E, bunun yanı sıra e, biliyorsunuz çok e, önemli konular var artık. Yeşil Mutabakat, e, Birleşmiş Milletler'in e, sürdürülebilir kalkınma amaçları. E, Bunlar da üniversitelerin tecrübeli olduğu konular. Bu bağlamda e, çok yol gösterebiliriz iş dünyasına. Bu yeni konuları e, bir an önce başlamak için üniversiteler e, iş dünyasına çok büyük destek verebilir, sürdürülebilir kılabilir. E, Bütün bunlar e, anlamında değerlendirdiğimizde biraz daha yakın çalışma, sürdürülebilirliğe odaklanma öne çıkıyor. Sizin de bahsettiğiniz gibi rektör ve iş insanları ortak platformu önemli bir girişim. Ben de e, bu platformun üyesi olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum.
Çok, çok.
İnşallah e, e,
Sevgili Hakan Çelik de Naci Efe'nin de kulaklarını çınlatalım burada.
aynen Hakan Bey'in de kulaklarını çınlatalım.
Onların girişimi.
Onun e, geliştirmesiyle bu ortaya çıktı. E, İş dünyasının liderlerinin ve üniversitenin rektörlerinin bu konuyu sahiplenmesi çok önemli. Sahiplenerek, bir araya gelerek her iki tarafta neler yapabiliriz üzerinde kafa yorması, onlar sahiplenirse hem üniversiteler sahiplenir, hem iş dünyası sahiplenir, daha güzel birçok şey yapılabilir.
Doğru.
Bu bağlamda bu tarz oluşumları da çok önemsiyorum. Bütün sürdürülebilirliği ve her iki tarafın birbiriyle olan daha yakın temasını sağlarsak çok daha güzel, yenilikçi, farklı uygulamalara hep beraber yapabileceğimizi düşünüyorum.
Katılıyorum.
Hocam aslında ben desteklemek için hem burada notlarda var hem de konuyu bütünleştirmek açısından e, özellikle Kültür Üniversitesi'nde özelinde söylemek gerekirse e, Kültür Üniversitesi üzerine düşeni de yapmış. Bakıyorum geçen dönemde hemen en kısa vadede bizim bildiğimiz, bilmediğimiz de vardır da e, birlikte yaptığımız Dış Önder'le Kültür Üniversitesi işbirliğiyle yaptığımız Dış Ticaret Zirvesi, e, sonra ardından KOBİ Zirvesi ve en son Hakan Hocam'ın da e, iştirak ettiği Aile İşletmeleri Kongresi. Bunlar gerçekten çok önemli organizasyonlar ve fark yaratan organizasyonlar. Aslında bu anlamda e, bakıyorum bir vakıf üniversitesi olarak hakikaten üstünüze düşeni yapmışsınız. Ama bu e, yani daha fazla geliştirilebilir kısmını, ne yapmak gereken kısmını zaten anlattınız. Bu modellerin biraz daha e, somutlaştırılması ve içeriğinin nasıl doldurulması gerektiği konusunda belki bir plan çalışılabilir.
Somutlaştırılması mı?
Ne düşünürsünüz bu konuda?
E, katılıyorum Erdem Bey. Biz İstanbul Kültür Üniversitesi olarak özellikle yakın zamanda gerçekleştirdiğimiz Aile İşletmeleri Kongresi bizim için çok ayrı bir konumda. Ee, biz bir aile işletmesiyiz, bir eğitim kurumuyuz. Şu an ikinci kuşak e, devam ediyor. Kurucumuz Sayın Fahmettin Akıngüç bir inşaat mühendisi. E, anaokulundan üniversiteye birçok alanda hizmet veren kurumları yönetmiş. Ve en başından beri biz e, bin dokuz yüz doksan yedi yılında kırıldık. iki bin dört yılında aile işletmeleri alanında ihtiyaç olduğu fark edilmiş. Hem üniversitemizin o dönemki rektörü Profesör Doktor Önder Öztunalı, İktisadi İdari Birimler Dekanımız Profesör Doktor Tamer Koçal hocamız, sonra ikinci dönem rektörümüz oldu. Bu konuya ve ihtiyaç olduğunu fark etmişler. iki bin dört yılından beri yirmi senedir bu konuda uygulama ve araştırma merkezimiz var. E, Aile işletmelerine destek olmaya çalışıyoruz ve her iki senede bir de kongremizi düzenliyoruz. E, bu kongre sayesinde de Türkiye'de yaklaşık yüzde doksan altılık bir aile işletmesi var. Çok büyük bir oran. E, bunlar artık ikinci, hatta e, panelde de konuştuk hocam, üçüncü kuşağa geçtiler. Sürdürülebilirlikleri çok önemli ama kuşaklar arasında da çok farklılıklar söz konusu.
Ya, tabii.
E, birinci kuşaktan ikinci kuşağa ya da ikiden üçe geçişte farklı beklentiler var. Artık farklı yetkinlikler kazanıyor olması gerekiyor e, o kuşakların. Bu bağlamda bu kongrelerle e, hem sektörde bu deneyimlerden geçmiş, yaşamış, başarılı veya başarısız olmuş bütün deneyimleri panellerle bir arada hep beraber değerlendiriyoruz. Ee, Hakan Hocam da bu panellerden birini, ihracatta yaşanan zorluklar panelini yönetti. Çok genç üç tane aile işletmecisi e, arkadaşımızın deneyimlerini dinledik.
Evet, evet.
Çok önemli deneyimlerdi. E, benzer şekilde kadın yönetici olmak aile işletmelerinde farklı zorluklar getiriyor. Bu da ele aldığımız konulardan biri. Bu tarz panellerin yanı sıra biz akademik çalışmalar da yürütüyoruz aile işletmeleri konusunda ve bunlar bir kaynak kitaba dönüşüyor. E, aile işletmeleri dönüp bu kitaplara bakıyor olabilir. Bütün bunlar da aslında bizim üniversitemizin e, üst yönetiminin bakış açısı çok önemli. Mütevelli Heyet Başkanımız şu an Doktor Bahar Akıngüç Günver. Kendisi ekonomi lisans, eğitim yönetimi yüksek lisans ve aile işletmeleri doktora programından mezun. Bu alanlar dolayısıyla biz hem toplumun kalkınması, hem ekonominin kalkınması için hem eğitimin hem de e, iş dünyasının koordineli çalışmasının çok farkındayız. Ve bu alanda iki bin dört yılından beri elimizden geldiğince işbirliğini sürdürmek istiyoruz. E, yirmi yıldır bu alanda çalışmak, onuncu Aile İşletmeleri Kongresi'ni düzenliyor olmak çok büyük bir başarı. Benzer şekilde KOBİ zirvesi bu sene Kasım'da on ikincisini yapıyor olacağız. E, o da e, sürdürülebilirliğin kanıtı üniversitemizin iş dünyası ile olan işbirliğine verdiği önemde. E, orada da yine KOSGEB'le ortak çalışıyoruz. Onlar bizi çok destekliyorlar bu konuda.
Hmm.
E, gelip bilgilendirici konuşmalar da yapıyorlar her zaman. E, ben de e, geçen e, KOSGEB Başkanımızı ziyaret ettiğimde e, e, kongremizin e, faydalarından da hep beraber konuştuk. E, bu sene kongrede daha fazla KOSGEB'ten bilgilendirici seanslar e, yapmak istediklerini dile getirdiler. E, bu bağlamda bütün bunlar aslında hem Türkiye'de toplumun gelişmesine, ekonominin gelişmesine ve öğrencilerimizin o sektörleri tanımasına, sektörlerin daha rekabetçi olması için ne gibi stratejiler geliştirmesi gerektiği yönünde birçok imkan sunuyor. Bütün taraflar bir araya geliyor. Son olarak da sizin de bahsettiğiniz dış yönderle beraber ortak düzenlediğimiz Fikir Babası'nın Hakan Hocam olduğu bir dış ticaret zirvesi gerçekleştirdik.
Birlikte.
Birincisiydi. Ben dış ticaret zirvemizin de Aile İşletmeleri Kongremiz ve e, KOBİ zirvemiz gibi benzer şekilde uzun yıllar devam edeceğini umuyorum. İstanbul Kültür Üniversitesi olarak her zaman biz e, bu konuda e, sürdürülebilirliği sağlamada sizlerle beraberiz. E, o dış ticaret zirvesinde de gözlemlediğim birincisi olmasına rağmen hem Ticaret Bakanlığımızın üst düzey yetkilileri, tim başkanımız, e, Exim Bank, lojistik şirketlerimiz, dış yönderin değerli temsilcileri, her paydaş, yani bu alandaki bütün paydaşlar o kongredeydi. Hep beraber gerçekten e, Hakan Hocam'ın da e, ilk e, bu fikirle öne gel, geldiğinde söylediği gibi e, önemli stratejik kararlar almak e, ve hani artı eksi her şeyi rahatça konuşabileceğimiz bir ortam yaratmaya çalıştık. Çok önemli çıktıları oldu, basında da çok önemli yansımaları oldu dış ticaret zirvemizin.
Kitaba dönüştü.
Evet, kitaba dönüştü hepsi her kongremizde olduğu gibi. E, bu bağlamda da e, yani bu kongrelerle biz sadece iş dünyasına e, dokunmak değil, öğrencilerimiz de çok besleniyor oradaki deneyimlerden.
Araş, e, hocalarımız da yeni araştırma, yeni çalışma fikirleri elde ediyorlar. Benzer şekilde şirketlerimizde daha önceki e, deneyim, bu alanda deneyimli olanları deneyerek, e, dinleyerek kendileri yeni ne gibi büyüme e, strateji belirleyebilirler, bunları görmüş oluyorlar. Her anlamda e, bütün paydaşlar için çok faydalı olan e, bizim örnek iş dünyasıyla olan ilişkilerimiz. E, dediğim gibi bunlar bizim sürdürülebilirlik anlamında çok gurur duyduğumuz örnekler. Umarım dış ticaret zirvemizde de yine uzun yıllar böyle e, her paydaşa fayda yaratacak bir zirve gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. E, bu üç kongremizde, üç zirvemizde İktisadi İdari Bilimler Fakültemizin kadrosuyla yürüttüğümüz, Dış Ticaret Zirvemiz Uluslararası Ticaret ve Finansman bölümümüzle, akademisyenlerimiz de, çalışma arkadaşlarım çok yoğun tempoyla hazırlanıyorlar. Biliyorsunuz çok emek e, bu tarz zirveler,
Var tabii.
Her birine de tek tek teşekkürlerimizi iletmemiz lazım.
kongreler.
Hem samimiyetleri hem e, iyi niyetleri hem de çalışkanlıkları.
Aynen, aynen,
E, isim isim sayamayacağız şimdi ama
aynen. Evet. Sizler de benzer şekilde dış yönder olarak da dış ticaret zirvesinde çok büyük emekleriniz var. Ortak çok uyum içinde çalıştık. Ee, çok büyük başarılı bir proje oldu e, her iki taraf için de.
Evet evet çok keyifliydi. Hocam şimdi ben e, geçmişte tıp fakültelerini çok kıskanırdım.
Hı hı.
Neden kıskanırdım? Çünkü o öğrencileri çok şanslı bulurdum. Neden? Çünkü eğitim esnasında sürekli aslında işin içindeler, mutfaktalar yani mutfak diye tabir ettiğim şeyi herkes anlıyordur herhalde.
Evet.
Şimdi ben bütün mesleklerin aslında böyle e, bir eğitim süzgecinden geçerek e, öğrencilerin hazırlanması gerektiğine inanıyorum. Çünkü bir kere her şeyden önce e, nitelikli iş gücünü, şimdi ben de bir işletme sahibiyim, ortağıyım ve biz e, iş gücümüzü nitelikli insanlardan ya da iyi eğitimli insanlardan seçmeye gayret ediyoruz. Ama e, eğitim tarafını boş geçirerek gelen bir kişiyi tamamen biz sıfırdan eğitmek durumunda kalıyoruz. Tabii ki bunu yapmak zorundayız işimizin gereği ama aslında tabii eğitim niye var? Eğitim bunun için var. Öğretim de var, eğitim de var ama e, günün sonunda bizim hep beklentimiz de arzumuz da aslında üniversitelerle beraber iş dünyasının daha entegre olabilmesi. Yani hani omuz omuza, kol kola, yan yana bunlar güzel ama öbür taraftan bu tam entegrasyon nasıl olur? Belki bölüm bölüm ele almak lazım. Benim her zaman hayat politikamdır. Her şeyi küçük parçalara bölerek tedavi etmek gerektiğine inanırım. Kendi alanımızda dış ticarette de her sektörün ayrı bir prosesinin ve ayrı bir mevzuatın olması gerektiğine inanırım. Burada da yetiştirirken de yani şimdi gümrük müşavirliği alanındayız biz, örnek veriyorum. Bizim alanımızdaki çalışacak olan profillerde durum farklıyken yine ne bileyim ben bir kimya şirketindeki kimya mühendisine yönelik beklentiler daha farklı olur. Hı hı. Keza bunu örnekleri çoğaltmak mümkün. Diş hekimi hekimdir. Dolayısıyla onun da sahadan gelmesi lazım. Burada üniversitelerle e, iş dünyasının birlikteliklerini gerçekten bir entegrasyona çevirmek zorundayız. Çok kolay olmadığını biliyorum. Yani bu sadece üniversiteler için zor değil. İş dünyası için de zor.
Neden zor? Çünkü çok alışkın olduğumuz bir e, durum değil ve ekonomiyle de alakalı. Yani buna ayıracak zaman olmalı, kaynak olmalı.
Tabii.
Bunların hepsi bir anlamda son derece önemli. Teşekkür ediyoruz. Bu katkılarınız önemli. Bu entegrasyon kelimesini ben bizim platformumuza da biraz daha önermeyi düşünüyorum.
<laughs> Çok iyi olur. Hocam kısa bir ekleme yapmak isterim orada. Bizim İstanbul Kalkınma Ajansı ile beraber onların desteğiyle bir projemiz var. Tasarım Fabrikamız üniversitemizin içinde. Bu sizin biraz önce de söylediğiniz, ben Mühendislik Fakültesi dekanlık görevini yürütürken birçok sektördeki yetkililerle görüştüm. İşbirlikleri, staj işbirlikleri ve diğer işbirliklerini yapmak üzere. En çok söyledikleri, sıkıntı yaşadıkları şey şuydu. İş dünyasına bir mezun atıldığında o şirketin kültürünü tanıma, işi tanıma e, ve anlama kısmında büyük bir zaman geçiyor. beş altı ay bunun için geçiyor ve e, tam alıştı derken de e, başka bir geçişler olabiliyor. Dolayısıyla hep biz bir geleni eğitme, belirli bir seviyeye getirme, sonra tekrar sıfırdan yeni gelene zaman kayboluyor.
Doğru.
Hocam dolayısıyla bu zaman kaybını biz e, nasıl bir şekilde elimine ederiz, ne yapabiliriz sizle beraber diye geldiler. Bu bağlamda da tasarım fabrikası örneği e, tam zamanında proje olarak e, geçti. Bizim tasarım fabrikamızda öğrencilerimiz iki statüde yer alabiliyorlar. Çırak ve girişimci. E, çırak dediğimiz e, e, normal e, şirketlerde kendi işini kurmadan beyaz yakalı olarak çalışacak öğrencilerimiz. Bu e, çırak olacağım diye başvuran fabrikamıza öğrencilerimiz, e, fabrikamızın anlaşmalı olduğu iş dünyasından firmalarla eşleştiriyoruz onların ilgi ve uzmanlıklarına göre. Ve o altı, beş altı aylık periyodu tas, e, tasarım fabrikamızda, üniversitemizin içinde e, o sektörün uzmanları geliyor. Hem oryantasyon yapıyor hem haftada bir gün, iki gün part-time olarak o şirketlerle çalışıyor öğrencilerimiz. Ve bu şekilde de e, bu süreyi azaltma ve öğrencileri bir an önce işe başladığı an en verimli bir şekilde iş hayatına devam etmesi konusunda hazırlamaya çalışıyoruz. Birinci yılımızı tamamladık. Birinci yılın sonunda bir değerlendirme toplantısı yaptığımızda hem çalıştığımız şirketler hem öğrencilerimiz çok memnunlar. Çok faydalı görüyorlar.
Ne güzel.
E, bu anlamda da biz e, bu projemizle de hani bu iş dünyasındaki o zaman kaybını e, azaltma yönünde çaba sarf ediyoruz. E, bu tarz projelerde e, umarım e, sizlere de destek oluyor olur.
Evet.
Öğrencilerimiz anlamında da biz de onları firmalarla buluşturup bir an önce iş hayatını deneyimleme ve verimli olarak çalışmalarını sağlamayı hedefliyoruz.
Doğru yerden yakalanmış bir proje bence hocam. Yani hem e, projeyi sunanları hem de hayata geçirenleri tebrik etmek lazım.
Çok kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Ben de ekip arkadaşlarımı kutluyorum.
Onların nezdinde de sizi. Evet. Ee, Hakan abicim bir sorum var istersen devam edeyim.
Tabii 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 dinliyorum.
E, hocam burada e, biraz da bizim konumuza girersek, hani ihracat, dış ticaret gibi konulara girmek gerekirse, Eğitim aslında önemli bir hizmet ihracatı kalemi olarak önümüz geçtiğimiz dönemde ve aslında gelecekte de önemli bir hizmet ihracatı olarak gözümüze çarpıyor.
Bir yerde duruyor.
Bu bir dünyada da bir pazar haline gelmiş durumda. Hem özel olarak sizin üniversitenizin hem de Türkiye'nin bu anlamda hani eğitim ihracatı, yani hizmet ihracatı anlamında eğitimin
Yabancı öğrencileri a
Evet. Hı hı.
ne konumda olduğumuzun bir pro, profilini bir çizsek, ne, nasıl görüyorsunuz, nasıl okuyorsunuz?
Tabii. Ee, biliyorsunuz hep sanki böyle dış ticaret deyince böyle hani mal e,
önemli.
Evet.
ticareti yapıyoruz gibi anlaşılır ama artık hizmet ticareti de çok önemli.
Biz saç ekimi uzmanı bile çağırdık yani.
Ee, sağlık, aynen. Ee, sağlık alanında benzer şekilde eğitim de önemli bir hizmet ticareti ve e, Türkiye, özellikle de İstanbul çok önemli bir konumda uluslararası öğrenciler için.
<laughs> Tabii.
Çünkü İstanbul'da biliyorsunuz bir e, kültürel zenginlik e, her anlamda. Her öğrenci gelip burada bu e, zenginliği deneyimlemek istiyor. E, dolayısıyla İstanbul'daki üniversiteler olarak bizim bir avantajımız İstanbul'un bu zenginliği. E, benzer şekilde bizim uluslararası eğitimde de üniversitelerimiz çok iyi durumda. Ve bu eğitim e, seviyesi nedeniyle de öğrencilerin çok tercih ettiği bir durumdayız. E, artık e, oldukça yüksek oranda uluslararası öğrenci hem ülkemizi hem İstanbul'u tercih ediyor. Bizim üniversitemizde de uluslararası öğrencimiz yaklaşık bin beş yüz civarı, yüzde onumuzu oluşturuyor. on beş bin öğrencimiz var üniversitemizde. E, bu öğrenciler e, gelirken, üniversiteleri tercih ederken e, bakılan birkaç nokta var. Bunlardan bir tanesi görünürlük, üniversitenin görünürlüğü. Bu bağlamda üniversite olarak bizler birçok birliklere üye olmaya çalışıyoruz. Daha fazla görünürlüğü sağlayabilmek için. Avrupa Üniversiteler Birliği, Türkiye Üniversiteler Birliği, Akdeniz Üniversiteleri Birliği ve Balkan Üniversiteler Birliği. Mesela ben haftaya gidiyorum Balkan Üniversiteleri Birliği başvurumuzu sunmaya. Bu birliklerde yer alıyor olmak daha üniversiteleri görünür kılıyor. Tabii diğer bir önemli nokta ise akreditasyon. Programlarımızın eğitiminin kaliteli olması ve bunun bir e, kurum tarafından akredite edilmesi çok önemli. Şu an İstanbul Kültür Üniversitesi olarak bizim on beş programımız e, akreditasyona sahip. Diğer programlarımızda bu yönde çalışmalar devam ediyor. Uluslararası öğrencilerin e, üniversite tercihinde akreditasyon da önemli bir nokta. Benzer şekilde Türk öğrencilerimiz için de öyle. E, bir kalite standardını tescil etmiş oluyorsunuz. Bu bağlamda da e, Türk üniversiteleri olarak biz akreditasyon anlamında da çok çalışıyoruz. Normalde uluslararası öğrencilerde bazen göç idaresindeki süreçler uzayabiliyordu. Bazı sıkıntılı e, uzun uzaması nedeniyle zorluklar olabiliyordu. E, YÖK Başkanımız e, sağ olsun Profesör Doktor Erol Özvar hocamız bu konuda da bir iyileştirme yaptı. Hep üniversitelerimizi de destekliyor.
Bizim sıkıntılarımızı dinledi ve hem Dış, Dış, Dışişleri Bakanlığı ile hem Göç İdaresi ile bu süreçte yerde yaşanan e, sıkıntıları iyileştirici çözümler sundular. E, e, bu sene itibariyle, iki bin yirmi dört itibariyle onu kullanmaya başladık. Bu da e, uluslararası öğrencilerin artık e, daha kolay tercih etmesini sağlıyor olacak üniversitelerimizi. E, bu anlamda e, uluslararası öğrenciler, e, ben e, geçen hafta bizim e, Cuma günü e, uluslararası öğrencilerimizin düzenlediği uluslararası gün vardı. Bizzat hepsini tek tek standlarını gezdim.
Hmm, ne güzel.
Her ülkenin öğrencileri kendi ülkelerini tanıtıcı bir etkinlik düzenlemişlerdi. Çok renkliydi, gayet güzel. Çok önemsiyorum çok kültürlülüğü, diğer kültürleri görmeyi. Biraz önce de bahsettik. Türkiye'deki işletmelerin çok büyük çoğunluğu aile işletmesi. Ve bizim KOBİ'lerimiz de çok büyük çoğunlukta. Ve mezun ettiğimiz öğrenciler bu aile işletmelerinde, bu KOBİ'lerde çalışmaya başlayacaklar farklı departmanlarda. Ve bu e, şirketler de bir gün ihracat başlayacak veya zaten yapıyor veya o ülkelere yeni giriş yapıyor olacaklar. Bu anlamda belki bugün sıra arkadaşı, sınıf arkadaşıyla yarın ortak ihracat yapan kişi olabilirler.
Doğru. Doğru.
Tedarikçi üretici ilişkisi, e, müşteri üretici ilişkisi içine girebilirler. E, beraber sınıf arkadaşı olduğun kişiyle daha güvenilir ve daha hızlı bir aksiyon alabilirsin. Dolayısıyla uluslararası öğrencilerimizin bu tarz bir dış ticaret anlamında da katkıları var. E, iki ülke arasındaki ilişkiler anlamında da bizim ülkemizi tanımış, görmüş kişiler daha kolay e, işleri yürütüyor olabiliriz. E, bu anlamda da önemli katkıları olduğunu düşünüyorum e, uluslararası öğrencilerimizin.
Hocam e, ben size söylemiştim program başlamadan önce nasıl bittiğini anlamayacaksınız diye.
Teşekkür ederiz. Evet.
Hatırladınız mı?
Bitti mi? Evet, hatırladım.
<laughs> Bunu da söyleyeceğinizi söylemiştim.
Geldik.
Aynen.
Ama hatta açtık bile süremizi.
Öyle mi?
E, rejiden de bir pres var.
Çok mu? Hı hı.
E, hocam siz de son bir cümle
Tabii.
Yok, ben e, hocama çok teşekkür ediyorum.
alabilirim sadece.
Yani böyle bir farkındalık yarattık bugün aslında. E, sonuçta hizmet ihracatı yapıyor olması eğitim sisteminin, o da çok güzel ve önemli bir şey aslında. Ama bir taraftan da bizim için daha önemli olan gerçekten iş dünyasında bilgili, eğitimli, gerçek anlamda eğitim alan insanlara ihtiyacımız var. O yönde de bütün üniversitelerimize o anlamda böyle düşünmeye sevk ediyoruz. Umarım bir kıvılcım yakmışızdır diyorum. Teşekkür ederim.
Hocam ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Tekrarını da dört gözle bekliyoruz inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Değerli Ekotürk izleyenleri, Profesör Doktor Fadime Üney Yüksektepe'ye huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyoruz. Bir dahaki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.